Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde pen tool aracını öğreneceğiz. Kalem aracı eğimli yollar çizmenizde size yardımcı olan bir araçtır. Kalem aracının kullanımı diğer araçlardan farklılık göstermektedir. Sürükleyip bırakma mantığından farklı çizim tekniğine sahiptir. Kalem aracında çizim şekli oluşturan eğimlerin anahtar noktalarının belirlenmesi sonucu şekil oluşturulmasına dayanır. Kalem aracı ile çizimde önemli olduğundan akıllı kılavuzları açmak uygulamamızda bize yardımcı olacaktır. Akıllı kılavuzları nasıl açıyorduk hatırlayalım. Önceden oluşturduğum çizimleri seçiyorum. Sağ tıklayıp Make Guides dediğimde çizgilerim artık akıllı kılavuza dönüşüyor. Kalem çizimde anahtar rol çizgilerin anahtar noktalarının belirlenmesi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kalem aracıyla koyduğumuz anahtar noktalara ankor adı veriliyor. Ankor yani bağ diyoruz biz. Şimdi bu çizimlerin üzerinden bir de kalem aracıyla biz çizelim. Kalem aracını araçlar tool'umdan burada bulabiliyorum. Klavye kısa yollarından P harfine basarak pen tool aracımı açabilirim. Yakınlaşalım biraz daha. Gördüğünüz gibi ankorlar, bağlar karşınıza çıkıyor. Bağ noktalarından birleştiriyoruz. Basit çizim olan bu çizimi birlikte başlayalım. Bir kere tıkladım, bıraktım, tıkladım, bıraktım. Gördüğünüz gibi siz çizim yaparken sizin için ölçeklendirmeleri yeşil çizgiler gösteriyor. Çizime devam ediyorum. Ankor noktalarından birer kere tıklayarak çizimimi tamamlıyorum. Şu an çizimimi gerçekleştirdim. Kalınlığını biraz arttırarak farkı gösterebilirim. Çizimin kalınlığını arttırdım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çizimi gerçekleştirebiliyorsunuz. Keskin çizgilerin yanı sıra biraz daha yumuşak çizgilere de ihtiyacınız olacaktır. Bunun için yine pen tool aracını kullanıyorsunuz. Az önce sürükleyip bırakarak çizimimi gerçekleştiriyordum. Şimdi ise sürükledim. Orta noktasına geldim. Bırakmadan mouse'un sol tuşuyla çizimimi tamamlıyorum. Yine geldim. Bakın birazcık dışarıda kaldı. Alt tuşuna basarak şu uzunluğunu ayarlayabiliyorum. Yine geldim anahtar noktama.
İstediğim çizime ulaşınca bırakıyorum. Orta noktama geldim. Şu an istediğim gibi bir çizim elde edemedim. Alt tuşuna basıyorum. Çizimimi tamamlıyorum. Yine istediğim boyuta gelene kadar sürüklüyorum. Bırakıyorum. İşlemi bu şekilde tamamlıyorum. Zikzaklar çizmek isterseniz de yine sadece noktalara tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Keskin çizgileri çizebileceğiniz gibi yumuşak çizgileri de çizebilirsiniz. Pen tool aracı size kolaylık sağlayacaktır. Pen tool aracıyla çiziminizi yaptıktan sonra önceki derslerimizde öğrendiğimiz Direct Selection Tool ile de çizimlerin üzerinde oynamalar, ince ayarlar gerçekleştirebilirsiniz.